Merhaba arkadaşlar. Hepinizi sevgi saygıyla selamlıyorum. Temel analizin püf noktaları 2'yi çekmeye karar verdim. Ya bir şeyi kafaya koyduğunuz zaman önünüze o kadar veri geliyor ki kendiliğinden oluşuyor. Fikirler kafanızda. Bu virüsün bana getirdiği fayda saymakla bitmez. Gerçekten 24 saatimi çalışarak öğrenmekle geçiriyorum. Çünkü bu işi öğrenmeye kafaya koydum. Yıllardır öğrenemediğim, eksik bıraktığım, sadece ekranın 5 harfine bakarak gördüğüm borsanın arkasında bir dünya, bir derya, okyanus olduğunu bu YouTuber'lar sayesinde öğrenmiş oldum. Hızır Ali Tubay kardeşimizin de kanalı 2100 aboneye ulaşmış. Kendisi de bir takım çalışmalar yapmış. Birkaç tane videosunu izledim. Neyse. Bu David Draman anlatırken bakın videoyu tamamlamadım. 5. dakikada kaldım. Adamı merak ettim. Çünkü tam da bana ısrarla sorduğunuz, benim cevap vermekte kaçındığım soruların cevabı burada var. Bu adam benim kafamda. Nedir bu? Ya bir iyi haber varsa hisseler uçup gidiyor. Aşırı fiyatlanıyor. Şimdi bu David Draman borsaya girdiği zaman oh bakıyor herkesin kullandığı ismi geçen hisseye al köşeyi dön. Ama o balon patladığı zaman, o şelale düşüşü olduğu zaman paranın %75'ini kaybettim diyor. Aslında %95'i de gidiyor bizim borsada da. Ondan sonra başlıyor benim gibi araştırmaya darbeyi yiyince. Ve çok zengin oluyor. Aşırı zengin oluyor. Ben bu kimdir dedim. Yani Hızır Ali Bey'i tanımıyorum. Bu David Draman kimdir diye geldim. Araştırdım. Arkadaşlar gördüm ki biz derken ben, siz, biz, onlar, borsa yeni başlayanlar, Kemal Sunal hani İstanbul'a gidiyor ya, orada bul kareyi al parayı yapılıyor ya. Biz borsada Kemal Sunal'ın o durumundayız. Ya bakın bu çalışma 2000 yılında yapılmış. Gökhan Özer yapmış. Ve neyi anlatıyor? 1930'dan beri Amerika'da hisseler üzerinde FK'nın etkisi, biz FKP'de diyorum ya işin kitabı kısmı.
Aslında çok önemli kavramlar ama piyasanın işleyişini bunlarla birleştirince çok daha büyük şeyler öğreniliyor. Çok daha işin arka planı öğrenilmiş oluyor. Şimdi bu bilimsel çalışmada, test çalışması bu. Bakın kökleri 1930'lara gidiyor bu çalışmanın. 1960'larda FK'nın işte etkisi filan. Şimdi bunu işte David ne yapmış? Araştırmış. Şimdi insanlar David üzerinden, David'in başarısı üzerinden FK'nın etkisi. Hani bir işte marketlerde gıda tüketiliyor. Marketler uçacak. İyi de kardeşim, marketin bir PD'sine bak, FK'sına bak, nereden nereye gelmiş, nereye uçacak? Yani bütün hisselerde böyle bir olumlu haber geldiği zaman sanki herkes orada kuyrukta bekliyor. Hani kuyrukları seviyoruz biliyorsun. Nerede bir karabalık görsek oraya koşturuyoruz. Bir aklı başında karar veremiyoruz. İşte o zaman bu David bunların tersi hareket etmiş. Bakın Draman gördünüz mü? 1977 yılında sektör olarak iyi olan ama piyasanın keşfetmediği, gelecekte iyi olacak olan değeri küçük hisseleri buluyor. Herkesin konuştuğu şişmiş, patlamış, 10 kat gitmiş hisseleri değil. Bu şekilde adam zengin olmuş, köşeye dönmüş. Ben de geldim, işte bunu okudum, bunu sizinle paylaşmak istiyorum. Aşırı tepki verme hipotezi. Yani bir şey iyiyse saldırıyoruz, orra uçacak. Ya ben diyorum 100 kere videolar bakın. Demek ki benim gözlemlerim, ben de zeki bir insanmışım. Yani bu ileride en başarılı borsa kanalının üzerinde de tezler yazılacak. Kendi kendine borsa öğrenilir mi? Kimseden tüyü almadan doğru hisseler analiz edilir mi? Kimseye hisse sormadan borsada başarılı olur mu? Örneği olarak ben Deniz'i gösterecekler diye tahmin ediyorum. Neden? Bakın bu adamın 40 yıl, 60 yıl, yani 1930'da bu çalışmalar yapılıyor ama David 1977'de yapıyor. Yani ben doğduktan 3 yıl sonra David bu işten para kazanmaya başlamış. Bakın onun tespitlerine aklın yolu bu birdir. Ben de gelip bugün yapıyorum. Diyorum ki aşırı giden hisseleri, aşırı oynak olan hisseleri bana sormayın. Niye? İşte biliyorum bir gün patlayacaklar. Altını Karlarla, bilanço karlarıyla dolduramayan Sasa'yı niye analiz ediyorsunuz diye sormayın bana. Bakın Sasa karlarına bakın, FK'ya, PD'ye bakın. 10 FK'ya, 10 PD'ye, 20 PD'ye çıkmamış. Niye? Mesela benim analiz ettiğim hisselerin çoğuna bakın. Ya <coughs> gizli mal varlıklarını fark etmişim web sayfasına girerek. Ya sektörel gelecek görmüşüm. Ya karların artarak devam edeceğini görmüşüm. Yani ama aşırı fiyatlanmamışken bunu yapıyorum. Aşırı fiyatlandığı zaman ne yapıyorum? Analiz etmiyorum. Herkesin konuştuğu hisseyi söylemiyorum. Söylesem bile diyorum ki bakın bunda bu güzel özellikler var. Ama alım yerini kendiniz belirleyin. İşte Ulusoy'un 5,5 lira, 4 liraya da gelir, 3 liraya da gelir, 10 liraya da gider, <coughs> 50 liraya da gider. Niye? Çünkü işte bundan aşırı fiyatlama. Yani ilgi var diye herkes saldırıyorsa kağıt 10 kat gider, 20 kat gider. Ama buna bilançolara eşlik etmediği zaman, aşağıdan alanlar satmak istediği zaman aynı hızla geri de gelebilir. Şimdi işte ben bu aşırılıkları gördüğüm için hisse nereye gelir, nereye düşer diyorum ki ben kısa sürede bilemem. Ama oylumu analiz ettim, 2.40'tı. 6,5 liraya gitti. Niye? İşte BİM'le anlaşmasını gördüm. Birileri söyledi diye kesinlikle analiz etmedim. Bak bu oylumla ilgili yatırım teşvik haberi geldi. Ya bu sektör, gıda sektörü büyüyor. Gıda enflasyonu, yani bu virüsten dolayı herkes evde tüketim moduna geçti. Onun için adamlar ikinci bir hat açma şeyine girmişler. Yani olumlu şeyler var kısaca. Şimdi işte bu olumlu şeyleri ne kadar fiyatlayacak? İşte onu ben bilemem ki. Piyasa 3 kat, 5 kat, 10 kat da yapabiliyor. Tam tersi yani %50 gitmişken geri de verebiliyor. İşte ne diyorum orada da strateji geliştiriyorum. Diyorum ki kardeşim bak şeye cebinde 10 liran varsa 5 liralık al. 5 lirada yarı fiyatına gelince al. Nasıl olsa bunda potansiyel var. 3-5 yıl şey yap, bekle, para kazanacaksın. Ben değer yatırımcısı diyorum. O hıyar yatırımı diye anlıyor. Ya hıyardan bahsetmiyorum. Hıyar cacık olur. 2 gün 5 gün kalırsa cacık yapmazsan bozulur. Hıyardan bahsetmiyorum. Değer yatırımı altına yapılan yatırım gibidir. Değer altın nasıl hiçbir zaman değerini kaybetmiyorsa iyi firma, büyüyen firma, karı artarak gelecek olan firma, Sektörel olarak rakipleriyle şey yapan, üstün, bakın bugün yine Warren Buffett amcamdan özlü sözlerden gördük. Yani ne kadar topluma hizmet ettiğiniz değil, sizin rakiplerinizle ne kadar avantajlı bir durumda olduğunuz, rekabet edebildiğiniz önemlidir. İşte devleti arkasına alan, işte sigortadan, vergiden, KDV'den, oradan buradan avantajlı duruma geçen firmalar ne olacak? Bunu sürdürecek. Bu firmalar büyüyecek. Şimdi görüyorum ki kendimi, ben Deniz artık bu işleri öğrendikçe ya ne kadar doğru gözlemler yapıyorum, ne kadar doğru yollardayım onu görüyorum. Ama işte gel gör ki kaderin gözü kör olsun. Bu isyan oldu ya. Niye kaderin gözü? Buna da şükür kardeşim yani. Allah'ım ya Rabbim. Ne? Ya herkes paran nerede diye soruyor ya. O aklıma geldi, ondan söyledim yani. Niye öğrendiyse niye kazanamadın diyor. Ya öğrenene kadar cebimizde para kalmamış. Bana sende o hisse yoktur. İkide bir bu lafı sokanlar benim sinirlerimi gerdiriyor. Yani sanki ben doğru hisseyi bulmuşum. Oraya 1 milyonluk alacak param var mı? Var da almamışım. O 3 kat 5 kat gitmiş de benim param çoğalmamış. Ya diyorum ki beni ticarete çarptıra çarptıra para yok. Para yok, paya. Para yok. İşte haramzadeler birbirinizi çarpmayın diyorum. Gidin borsada adam gibi kazanmayı öğrenin. İşin mantığını anlatıyorum. Ya nereden nereye geldik yine ya? Evet bakın gelin bu tezi okuyun. Bu kitabı okuyun. Firma büyüklüğü etkisi. Yani her şey mevsimlik etkiler. Görüyor musun? Tam bir bilimsel çalışma. Yani aradınız her şey bunlar tahlil etmiş. Getirisi götürüsü ne? İncelemişler. Ona göre bir fikir edinirsiniz. Ben püf noktalarına değinirken neye değindim? Çıkarabildiniz mi arkadaşlar? Bir, aşırı fiyatlananlardan temkinli olmanız lazım. İki, aşırı düşenlerde potansiyeli olanları almanız lazım. Yani sıkıntı yoksa sektörde çok büyük, ucuzlamışsa, kelepirse, bakın yine söyleyeyim, sıkıntı yoksa, büyüme potansiyeli varsa, rekabet gücü varsa, borçlar altında ezilip bitmiyor, batmayacaksa, buna rağmen niye düşer? Niye düşer kardeşim? O altta alanlar işte Aselsan'ı 47'ye götüren çok pahalı oldu. Düşürdü 16 liraya. Ederine geldi. Yeni hikaye başlayacak. Tekrar götürecek. Yani oylum kötü müydü ki 4 liradan 1,5 liraya düşürdü? Orada işte aklı çalıştıracaksın. Bak kötü bir durum yok. Virüs gıdaya yarıyor. Bu niye 4 liradan 1,5'a düştü? Gelip sorusunu soran kazanır.
Ulusoy 10 5 liradan 2,5 liraya düşerken ne sorun vardı? Ona ihtiyaç mı bitmişti? Batmış mıydı? Sasa 11 liradan 4.800'e gelirken üretim durdu diye bir sendika haberiyle ya da piyasa bozuldu ya da işte virüs oldu, şu oldu, bu oldu, geldi. Ama sonradan üretim devam ediyor haberleri geldiğinde jeton düşmeliydi bende, sizde. 5 liradan 6 liradan almalıydık. 10 liradan yüzde işte 4 lirası ne yapıyor 6 liradan alsa hesapla ne kadar kar ediyorsun. Onun için temel analizin ikinci püf noktaları bunlar. Aşırı şişmişlerin peşine yani temkinli ol, bütün paranla dalma. Alım satımlarını iyi değerlendir. Bu tür iyi hikayesi olan hisseler aşırı düştüğünde alım fırsatıdır. İşte bu çalışma onu gösteriyor. David yani gelip bakın aramızdaki farkı görüyorsunuz değil mi arkadaşlar? Bilmediğim videoları izliyorum. Bir sürü insanı takip ediyorum. Geldim. Hemen şu ortadaki bak ana sayfanın benim kanalımda da ne var bilmiyor adam. Video aramayı bilmiyor. Ana sayfanın yanındaki bakın videoların üstüne tıkladığınız zaman bu şekilde çalışmalarını görürsünüz. Arkadaşlar İstanbul'da olunca bir de bunlar şey birbirinden destek alıyorlar. Ama benim gibi aha bak Cem Tutar da buraya gelmiş. Valla bunlar arkadaşlar birbirini tanıyor. Bunlar hep birbirine destek veriyor. Ya ben gariban Mersin'de iki tane kallavi destek geldi. 2 haftada 2000 takipçim arttı. Birisi Twitter'da 20.000 takipçisi olan birisi. Birisi hayat ve yatırım paylaştı. Ama sizin en büyük destek sizden geliyor arkadaşlar. Beğeniyorsanız beğeni tuşuna basın. Bu kardeşiniz bu işi çözecek. Onu öyle görün. Bak gelin burada da en iyi yatırım stratejisini bu Ali Hızır Ali Bey çok güzel şeylere değiniyor. Yani bir kanalı analiz ettiğimiz zaman 100 tane birim anlatıyorsa yüzünün doğru olması gerekmiyor. Yüzünü beğenmeniz gerekmiyor. Ya bir cümle bir cümle hayat değiştirir. Bir cümle her şeyi alt üst eder. Bir cümle çok şey değiştirir. İşte burada ilk izlediğim videolarından birinde delikanlı şeyi sabah da çektiğim videoda konuşan arkadaş vardı. Şöyle, bu niye sıraya girmiyor? En başta Allah Allah.
Ha, şu röportajlardan önce neyse Özbiliç ile röportaj yapıyordu. Çok güzel tüyler aldım burada. O da trend takipçisiydi. Yani benim kendi kendime geliştirdiğim stratejilerin, teorilerin, bilgilerin çoğunu görüyorum ki ünlü olmuş, zengin olmuş, borsacı olmuş, dünyada çok başarılı olmuş insanlarınkiyle aynısı. Evet, kendinizi geliştirin. Borsa darphanedir. İzlediğiniz için sağ olun.